Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar diliyorum öncelikle. Bugün son gün herhalde bayramın. Arkadaşlar, gene motorun yanındayım. Dün gece ben şöyle güzellikler yaptım bak. Bak bak bak, hologram yapıştırdım arkadaşlar her yerine motorun. Şerit şeklinde. Jantta kullanmadım. Şimdilik kırmızı var zaten, parlak kırmızı. Bakın şöyle. Bakın. Motora bak. Arkadaşlar şimdi gene yanımdayız. Şöyle 1,5 metre şerit aldım. Şerit dediğim çıt çıt kaportanın şu kenarlarına takılıyor. Ufak tefek yerlerine takacağım. Sonra tekere yaparsam ön ve arka şöyle ya simli beyaz, şu şekilde simli beyaz bir şerit aldım ya da hologram. Burak Motor'a buradan selamlar, saygılar. Gökhan Usta'ma da, beni destekleyen tüm herkese arkadaşlar, arkamda olan, yanımda olan, benim gibi düşünen, Allah hepinizden razı olsun. Benim yanımdaki kişiler tabi bu buna dahil. Arkadaşlar ben gene herkese kolay gelsin diyorum, hayırlı işler diliyorum diyorum. Arkadaşlar işiniz gücünüz rast gelsin. Beni bilenler biliyor. Şu motorun pırıl parıltısına bakın, bebek gibi. Hava bugün yağmurluydu. Çok dışarı çıkmadım, bahçede sürdüm birazcık. Arkadaşlar malum havanın şartlarını biliyorsunuz, hani bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor. Ne yaptığını ben de bilmiyorum. Tabi Allah'ın takdiri ilahisi de. Bugün evdeydim. Bayram telaşı falan, zaten gelenler gidenler bitmiyor. Onlarla falan işte haşır neşir. Şimdi fırsat buldum, aşağı indim. Asansörün oradayım. Apartmandayım. Arkadaşlar şöyle stickerlar aldım. Bunları da yapıştıracağız. NGK buji markası, en iyi buji. Benim motorumda da bakın şurada iridium buji var bakın. Şu buji pipesinin altında kılıfının. Ama böyle kalın, daha büyük. Orijinal NGK değil, daha büyüğü. Bunları işte yapıştıracağız. Yarışıyor muyuz, konuşuyor muyuz? Bu da özlü bir söz, etiket. Arkadaşlar onun dışında işte şunlar var. Bakacağız bakalım inşallah. Bir şekilde yapıştıracağız. Onları da yaptıktan sonra atarım. Kaportada da şuralar bakın. O çıt çıtı buraya. Ondan sonra bakın şurada boş yerler var, görüyorsunuz mu? Şuraya ufak yerlerine falan ufaktan şöyle yapıştıracağız. Oturtturacağız. Şuraya. Bakın şuraya. Arkadaşlar ben gene çıkıyorum. Şu güzeller güzel motoru yağmurda ıslatmak olmaz.
Beni bilenler biliyor zaten. Ben bu şekilde kullanırım, binerim. Bir sürü yorum geliyor, bir sürü abuk subuk şeyler konuşanlar var. Konuşur durursunuz abi. Bana bir şey olmaz. Aha ben buradayım gene. Bakın. Buradan Balıkesir'e, Bora Gündiken, Gündiken abime buradan selamlar, saygılar. Allah razı olsun. Beni destekliyor, benim videolarımı izliyor, beğeniyor. Beni tüm izleyen, destekleyen kim varsa hepsinin işi gücü rast gelsin. Amin diyen herkese nasip olsun. Demeyen de elinden olsun inşallah. Aha bu şekilde. Benim diyeceklerim bu kadar. Az çok biliyorsunuz zaten yaptığım videolardan, paylaşımlardan. Egzoz da bu şekilde susturucusuz. Şu içteki perdeye kadar gidiyor bakın şuraya kadar. Şu tarafa kadar. Burada perde var. Tek çıkış oluyor. İkiye ayrılıyor. Arkadaşlar herkes kendine dikkat etsin. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bu şekilde devam. Yıkama videosu, gene sürme videosu gelecek ilerleyen günde. Arkadaşlar şimdilik havalar böyle yağmurlu. Bakın göstereyim havayı da. O yüzden çok çıkmıyorum dışarıya. Bak. Dışarıyı görüyorsunuz mu? Şu an yağmur yağıyor dışarıda. Ben de evin içindeyim motorla. Bu da etiketin şeyi, paketi. Zemin kattayım ben. Fırsat buldukça, zaman buldukça inip çekiyorum abi. İnsandan uzak, kafan rahat, mutluluk yapıyor. Mutluluk ya bildiğin. Terapi, başka bir şey değil. Plakamızın da şurasını da şöyle bir silelim. Plaka da kullanmıyorum abi. Bak 5-6 gündür plaka yok. Ben bu dünyaya bir kere geliyorum. Hiç kimse kusura bakmasın da yani. İsterseniz bakın da. Ben bu şekilde sürerim. Hiç çıkmam ama bu şekilde kullanırım. Bu da yeter. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bilal abime, Ömer abime, Cihan ustama, Alper abime, Sefa abime buradan hepsine selamlar, saygılar. Hepsinin bayramlarını da kutluyorum beni destekleyenlerin. İşiniz gücünüz rast gelsin. Görüşürüz. İşte bu kadar.